Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde basitçe keyframe mantığını ve görüntü takip etmeyi göreceğiz. Hemen ben e, bir video attım. Görüldüğü üzere GoPro uzaktan çekmiş videoyu. Şimdi ben kanadımla geriye doğru gidiyorum. Bahadır arkadaşımız kanadıyla ileri doğru gidiyor. Bu görüntüyü e, yaklaştırmak istiyoruz ve takip etmek istiyoruz. Mesela ben kendime torpil yapıp kendimi takip etmek istiyorum. Hemen nereden eğer takibe başlayacaksak en başına itibaren mi ya da ne kadar bir bölümde takip edeceğiz. Oraya kadar videomuzda geleceğiz ve ondan sonrasını şey yapacağız. Mesela ben şurada takibe tam iki kanadın birbirlerinin geçtiği yerden başlayacağım. Burayı basitçe S harfiyle kestim. Devam ettim. Kanatlar birbirini geçti. Devam ediyor görüntü. Evet. Bahadır'ın uçma çalışmalarını da gördünüz. Evet, ben burada e, şu anda şeyin pistin başına geldim. Buradan itibaren kesebiliriz. Ya da kanat yıkılsın diye mi bekleyelim? İnadına kanadı yıkmıyorum ben de. <laughs> Şimdi buraya kadar olsun. Şurada durduralım videomuzu. Buradan da hemen S tuşuyla keselim. Şimdi işlem yapacağımız videomuz şu parça. Ortadaki parça. Şimdi buna işlem yapabilmek için, kanadı takip edebilmek için tam başına geliyoruz. Ve şurada görülen işareti tıklıyoruz. Görüldüğü üzere yeni bir pencere açıldı burada. Ve şu şekilde bize bir şeyler çıkarttı. Burada değerler var. Bakın şurada bir kursör var ve burada bir keyframe var. Bu keyframe'ler bizim çok işimize yarıyor bu konularda. Şimdi videomu yukarıdan kursör yardımıyla ileri doğru alıyorum. Şurada tam iki kanat birleştiğinde hem bu ekrandan görüyorsunuz hem buradan görüyorsunuz. Bu ortasında F harfi olan ve çerçevelerisi bizim e, videomuz boyutlarında olan çerçeveyi çekiyorum. Şimdi görüldüğü üzere burada kanatların yarısı görüntüden çıktı. Burada da belli oluyor. Bu çerçeveyi ortalıyorum.
Bir süre bu şekilde devam etmesini istiyorum mesela. Aynı mantıkta gitsin. Aynı mantıkta, yani bu kadar da kalsın istiyorsam, sonradan başka bir işlem yapacaksam, şu keyframe'den copy diyorum. Gitmesini istediğim yere kadar götürüp buraya paste diyorum. Yani bu keyframe ile bu keyframe arasında herhangi bir olay yok. Ama en baştaki şuradaki keyframe'de, bakın şuraya kursörümüzü getirelim. Burada çerçevemizi görüyorsunuz. Bu keyframe'e doğru giderken yavaş yavaş küçülüyor ve ortalıyor. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Birkaç saniye daha gidiyoruz. Şimdi burada ben yavaş yavaş videonun sağına doğru çıkıyorum. O zaman kendimi takip ettireceğim. Biraz daha küçültelim. İyice ortaya çıkalım. Şöyle ortaladım. Bundan sonra ne oluyor? Evet. Şimdi istersek burada kesmiştik videomuzu. Az bir bölümümüz var. Bu bölümde tekrar eski haline gelip tekrar oradan sanki hiçbir sorun yokmuşçasına, yani bir arkadaşımız zoom yapıyormuş gibi devam edebilirsiniz. Buraya geldiğinde burayı kestiğimiz için tekrar eski görünümüne geçecek şey. Buradan da keyframe ekleyebilirsiniz artı işaretinden. Evet. Şimdi videomuzun sonunda ise normal hale gelsin istiyoruz. Bu sefer bunu tutup çekiyoruz. Eski boyutlarını büyütüyoruz ve oturtuyoruz. Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Yani daha da uzaklaştırabilirsiniz. O zaman buradaki videomuz küçülür. Öbür bölümde de onu görelim isterseniz. Basitçe keyframe mantığı budur. Videonun değişik yerlerinde bu mantıkla değişik işlemler yapabiliriz. Şimdi buradan tekrar başa geleyim. Şimdi burada kanat yerde. Kanat yerdeyken <clears throat> hemen S tuşuyla kesiyorum.
Buraya geldim. Buraya da keseyim. Şimdi arada kendimi takip ettireceğim. Şimdi hemen bunu kapatıyorum. Bununla işimiz bitti. Bununla işimiz başladı. Bu videomuzun, yani kestiğimiz bu bölümünü düzeltmek için buna basıyoruz. Şimdi burada keyframe'imiz yine kendine atanmış vaziyette. Bu şekilde çekiyoruz. Burada kanadı tam kaldırdığım an var. Şimdi hemen kanadı tam kaldırdığım ana kadar şöyle kendimi bir takip ettireyim. Benim mümkün olduğu kadar büyük göstersin. Tam ortalayayım kendimi. Şimdi burada kanat kalkacak. Kalktı. Kanat kontrolünü yaptım. Döndüm. Şöyle biraz geri geliyorum. Evet, döndüm. Tam şuraya artıyla bir keyframe ekliyorum. Az önce yaptığımız işlemi copy paste'yi direkt yapıyor. Şimdi buradan <clears throat> devam ediyorum. Şimdi görüldüğü üzere burada çerçeveden çıktım. Burada da çerçeveden çıktım. Neden çerçeveden çıktım? Çünkü çok yaklaştırmış bir şeyi. Şimdi bunu kaydırarak yine tam orta noktayı kanadın üstüne getiriyorum. Şimdi buradan biraz daha ilerliyorum. Yine çıktım ekrandan. Yine ve en fazla yapabileceğim yer tabii. Böylelikle videomda uzaktan çekimlerde özellikle kendimi takip ettirmeyi başardım. Tabii burada kestiğiniz için tekrar öbür videoda en başı dönüyor. Yine dediğim gibi bunun en sonunda tekrar uzaklaştırıp gayet hoş bir geçiş, yani zoom efekti yapabilirsiniz. Şuraya hemen bir keyframe ekliyorum. En son eklediğiniz keyframe neyse buraya da aynısını ekler. Buradan geliyorum sonuna. Burada da videomu eski hale getireceğim.
Evet. Ortaladım ve eski hale getirdim. Şimdi ne yaptığımıza bakalım. Şuradan itibaren yaklaşmaya başladı. Zoom yapıyoruz. Belirli bir süre durdu. Şimdi tekrar yaklaşmaya başladı. Evet, iyice yaklaştı. Bu pozisyonda şimdi tekrar eski pozisyonuna gelip video şuradan da takip edebilirsiniz. Kestiğimiz yerden sanki normal bir şekilde video akışı devam edecek. Şimdi bu parçada herhangi bir işlem yapmadık. Şuraya kadar geliyorum. Buradan devam ediyorum. Burada tekrar yaklaştırdık. Evet, aynı onunla birlikte biz de görüyorsunuz dağ nasıl kayıyor. Kendimizi takip ediyoruz şu anda. Evet, uçtum. Kondum. Ve şimdi tekrar uzaklaşıyoruz. Ve videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, keyframe mantığı basitçe bu. Öbür dersimizde e, videonun üstüne video bindirmeyi göstereceğim. Yani mesela burada ana video var. Diyelim ki ana video e, dışarıdan kalkışımızın çekimi olsun. Burada da küçük bir yerde kafa kameramızın çekimini görebiliriz. Bir dahaki dersimizde onu göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese Vegas'ta başarılar dilerim.